Devam edeceğiz. Türkiye ve Libya arasındaki ekonomik ilişkileri konuşacağız. Sayın seyirciler, son dönemde hem jeopolitik hem de enerji alanında en sık konuştuğumuz ülkelerden biri Libya. Şimdi ihracatın yıldızlarında Türkiye ve Libya arasındaki ekonomik ilişkileri ele alacağız. Son döneme baktığımızda iki bin on dokuz verisiyle başlayalım. iki bin on dokuzda Libya'ya bir nokta dokuz milyar dolarlık ihracat gerçekleştirildi. iki bin yirminin ilk beş ayına baktığımızda ise beş yüz doksan milyon dolar değerinde bir ihracat yapıldığını takip ettik. Libya'ya çok geniş yelpazede ürün gönderiliyor. Yaş sebze meyve, kimyevi ürünler, hazır giyim, mobilya, mücevher bu ürünler arasında yer alıyor. Biz şimdi son dönemdeki gelişmeleri ele alacağız. Konuğumuz bu noktada bize eşlik edecek. İki ülke arasındaki ilişkileri konuşacağız. Ve konuğumuz DEİK Türkiye-Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil bize eşlik ediyor. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Şafak Hanım, teşekkürler.
Ee, ben şimdi son rakamları aktardım. iki bin on dokuz ve ilk beş aylık rakamları aktardım efendim. Dilerseniz son tabloyu değerlendirerek başlayalım Murtaza Bey. Türkiye ve Libya arasındaki ekonomik ilişkileri, bu son verileri nasıl değerlendirmek gerekir?
Şafak Hanım, iki bin on sekiz on dokuz yılları arasına baktığımız zaman yüzde otuzluk bir artış var. Aslında Libya'da istikrarın gelişmesiyle birlikte ihracatın arttığını görmekteyiz. Bunu biz iki bin on üç yılı verilerine baktığımız zaman iki nokta yedi milyar dolara ulaşmış bir ülke olarak iki binli yıllarda doksan altı milyon dolardan aldığımız bir ihracat rakamlarından bahsetmekteyiz. iki bin yirmi yılı için e, biliyorsunuz pandemi e, bir sürü e, ticari hesapları alt üst etti. Ancak iki bin on sekiz on dokuz yılı arasına baktığımız zaman yüzde otuzluk bir artış görmekteyiz. Biz sadece Libya'yı Libya'dan ibaret e, görmüyoruz. Libya'yı aslında biz Afrika'ya açılan bir kapı olarak görmekteyiz. Bunun için hep e, iddiamız Libya'ya olan ihracatımız orta ve uzun vadede on milyar dolar seviyelerine çok rahat çıkabilir.
Orta ve uzun vadede hedef on milyar dolar dediniz. Peki bu hedefe giderken şu andaki son durumu, tabloyu da iki ülke arasındaki e, siyasi ilişkileri de göz önünde bulunduracak olursak hangi alanlar efendim ön plana çıkacak?
Evet.
Yani bu hedef e, hangi alana yatırım yapıldığı takdirde kısa vadede, orta ve uzun vadede diyelim e, elde edilebilir?
Libya'da e, bir Afrika'ya lojistik aktarım merkezi olabilir. E, özellikle biliyorsunuz iki bin on yılından beri müteahhitlik sektörümüz e, Libya'da durmuş vaziyette. E, müteahhitlik sektörünün başlamasıyla ki buna ilişkin muhtemelen on beş Ağustos'tan önce e, ben bu haberi huzurunuzda ilan etmek istiyorum. İki buçuk yıldır görüşmeleri süren müteahhit alacaklarıyla ilgili bir e, M O U metnimiz var. on beş Ağustos'tan önce muhtemelen bu e, imzalanacak ve e, geçmişteki alacaklarla e, zarar tazminleri, teminat mektupları bir e, sürece girecek. Bununla birlikte biz müteahhitlik sektörünün başlamasıyla birlikte Libya'ya olan ihracatın katlanarak artacağını hesaplamaktayız. Çünkü müteahhitlik demek e, oraya müteahhitlik yan malzemeleri, inşaat yan malzemeleri, demir, çimento, dekorasyon malzemesi, mobilya yenilenmesi demektir. Şunu unutmayalım ki Libya altı buçuk milyon nüfusuyla e, bir buçuk yıldır e, başkentin kuşatılmış olduğu, kuşatmadan bir, bir buçuk aydır çıkmış bir ülke. Nüfusun yoğunlukta yaşadığı kesim, tüketimin yoğunlukta olduğu kesim başkent Trablus'tur aslında. altı buçuk milyon nüfusun üç milyona yakını yurt dışında yaşamasına rağmen ülkede e, bilinmez bir istikrarsızlık olmasına rağmen geçtiğimiz dönemlerde biz iki bin on dokuz yılında iki milyar dolar ihracat yaptıysak Libya'ya, Libya'nın istikrarıyla bunu e, on milyara çıkarmamız aslında e, mübalağa olmaz.
Peki efendim, hemen şunu sormak isterim. Tekrar altını çizmek adına on beş Ağustos'tan önce e, anlaşma imzalanabilecek bir anlaşmayla birlikte müteahhitlerin o mağduriyeti giderilecek ve bununla birlikte bu alanda birçok alt sektörü de aslında hareketlendirecek inşaat sektörünün Libya'da yeni faaliyetlere başlayacağını mı e, anlamamız gerekiyor bu, bu açıklamadan?
Evet, doğrudur. Zaten e, şu anda Libya'da Tunus sınırından Sirte kentine kadar güvenli bir bölge e, olduğu gözlemlenebiliyor. Sirte'deki sonuç muhtemelen bir iki ay içinde e, çözüme kavuşacak. Biz Libya'da ihracatı arttırmanın e, bir yolu da Libya'yı Afrika'ya açılan bir kapı olarak görmemizdendir. Çünkü bugün Afrika'ya sattığımız bir ürün Süveyş kanalından ya da Cebeli Tarık tarafından dolaşıp Orta Afrika'ya ulaşımı bir buçuk iki ay süren ürünleri Libya üzerinden istikrarın oluşması halinde üç günlük deniz mesafesi olan Libya üzerinden bir hafta içinde Orta Afrika'ya ulaştırma imkanımız var. Dolayısıyla pandemiden dolayı Biliyorsunuz Libya'da bizim ciddi rakibimiz Çin e, ve İtalya'dır. Pandemiden dolayı e, muhtemelen Libya ticaretini yakın bölgedeki ülkelerle sürdürecektir ki burada bizim avantajımız var Çin'e göre. E, bu da ihracatımızın artmasına katkı sağlayacak ümidindeyiz.
Peki efendim, bu avantajı Türkiye daha da e, kendi lehine çevirebiliyor mu? Yani şunu kastediyorum. Örneğin inşaat projesi dedik. Bir anlaşma imzalanıyor, yeni bir projeye başlanacak ve bu projede e, Türk müteahhitler şunu diyebiliyor mu? Ben inşaat malzememi Türk ürünlerinden sağlayacağım. Fayansımı Türkiye'den alacağım ya da işte elektrik dediğimizde oradaki araç gereçi Türk markasından tedarik edeceğim diyebiliyor mu efendim? Anlaşmaya e, bunlar not düşülebiliyor mu? Buna imza atılabiliyor mu?
Şafak Hanım, Türkiye iş yapma kabiliyeti gelişkin bir ülke. Enerji ve müteahhitlik başta olmak üzere birçok alanda gerçekleştirdiği, hayata geçirdiği projelerle de uluslararası alanda rüştünü defalarca ispat etti. Enerji konusunda işbirliğe girilmesi için başlatılan süreç sadece Türkiye için değil, Libya için de son derece sevindirici. Ee, Libya kamuoyunda şu anda şöyle bir algı oluşmuş. Biz dokuz yıldır bir bilinmez içinde e, Kaddafi on yedi Şubat devriminden sonra bir bilinmezdeydik. Ancak Türkiye geldi, haklı ve haktan yana aldığı tavırla bizi kurtardı. Gerçekten Libya sokağında, Libya sokaklarında, Libya kamuoyunda bu algı oluşmuş durumda şu anda. Dolayısıyla Türk müteahhitlik sektörünün özellikle geçmişte yaşadığı tecrübelerle birlikte Libya'da iş yapmaması için bir engel yok.
E, bu soruyu neden sordum efendim? Az önce Çin ve İtalya'ya dikkat çektiniz. Bu iki ülkenin e, hakimiyeti noktasında farklı sektörler var mı ya da onlar da bir hakimiyet kurma çabası içerisinde mi? Aslında e, belki biraz daha bu noktayı açabiliriz.
Şu an biz onlara göre daha avantajlı konumdayız Libya'da. Çünkü e, biliyorsunuz Libya kuşat, Trablus kuşatmasında e, yaptığımız askeri e, danışmanlık müzekkeresi ve Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de e, deniz yetki sınır anlaş, e, müzakeresi neticesinde e, Libya üzerine etkinliğimiz son derece yüksek olmuştur. Dolayısıyla müteahhitlik sektörümüzün de Libya'daki deneyimi, e, Libya kültürünü bilmesi, Libya'da nasıl iş yapılır, nasıl e, projeler, eksikler nedir, bir altyapı birikimi var. Yani teknik bir birikimi var aslında bizim müteahhitlik sektörümüzün. Dolayısıyla biz bugün bir Çin, bir İtalya'ya göre Libya'da daha avantajlıyız. Ee, şu anda e, bir Libya'nın en ciddi sorunu olan mesela elektrik sorunu var.
Çünkü Libya'da şu anda sekiz on saati bulan elektrik kesintileri hayatın ekonomik özellikle yeniden yapılanma aşamasında olan bir ülkenin iş yapma sürecini sekteye uğratıyor. Varlık içinde yokluk yaşayan bir toplumun en doğal ihtiyacıdır enerjiye kavuşmak. Elektrik kesintilerini bertaraf etmek için e, hızlı çözüm e, arayışı içindedir Libya ve burada e, Türkiye'den şirketleri davet edip Türkiye'den bu çözümü e, bertaraf etmek istemiştir.
Peki efendim biz e, şunu araştırdık. Acaba bu ilişkiler daha fazla nasıl ileriye taşınabilir? E, neler yapılması gerekiyor dediğimizde üç başlık ön plana çıktı. E, öncelikle izninizle lütfen o başlıkları ekrana getirmemize e, bir müsaade edin efendim. Hemen size de yöneltmek isterim sorumu.
Buyurun.
Acaba bu başlıklar mı gerçekten ve eğer bu başlıklarsa bunlar üzerine neler yapılabilir? E, hemen arkadaşlarımdan rica edeceğim. Bir diğer görseli ekrana e, taşımalarını isteyeceğim kendilerinden. Türkiye'de e, yine Libya ile ilişkiler dediğimizde önümüzdeki süreçte nasıl daha fazla e, ilişkiler geliştirilebilir ve ticaret hacmi hedefe doğru artırılabilir dediğimizde ortak sanayi tesislerinin kurulması ön plana çıkıyor. Serbest ürün dolaşımı önemli bir diğer konu ve e, Türk Standartları Enstitüsü'nün Libya'da akredite edilmesi de ön plana çıkan bir diğer konu. Peki efendim e, Murtaza Bey, siz katılıyor musunuz? Bu konuların mı tam anlamıyla desteklenmesi gerekiyor hedefe giden yolda?
Elbette biz DEİK Libya İş Konseyi olarak e, bu hafta e, Türk Standartları Endüstrisi Kurumu'nun Libya'da akredite edilmesi için gerekli çalışmaları e, başlatılmasını bakanlığımızdan istedik. Serbest dolaşım için bakanlığımıza bir yazı yazıyoruz. İki bakan arasında, iki ülke arasında serbest ürün dolaşımı anlaşması yapılması olmazsa olmazlarımızdan biridir. Bunun yanı sıra bir de vize muafiyeti konusu var. Libya ile bizim tekrar yeni baştan bir vize muafiyeti anlaşması imzalamamız şarttır. Libya'da lojistik merkezlerin kurulmasıyla birlikte ben oraya olan ihracatımızın katlanarak artacağı inancındayım. Üretim, Libya'yı sadece ihracat yapılan bir ülke olarak görmeyelim. Libya aslında e, üretim tesislerini kuramamış, her şeyi yurt dışından ithal eden ama kendi dinamiklerinde bir sürü cazibesi olan e, bir ülke. Şöyle e, anlatayım müsaadenizle. Özellikle enerji e, maliyeti ağırlıkta olan üretimler Libya'da çok e, uygun maliyetlerle üretilebilir. Özellikle ham madde Libya'da varsa bu maliyeti daha da düşürüyor. Özellikle e, o ürünü sattığımız ülke lojistiği Libya'ya daha yakınsa bu daha da cazip hale getiriyor. Biz e, Libya'da istikrar eşittir Türkiye'de iş e, söylemiyle yola çıktık. Türkiye e, bugüne kadar gittiği ülkelerde sürekli haktan ve haklıdan yana tavrını koymuştur. Bu tavrımızı Libya'da da koyduk. Bunun e, inşallah e, Libya'da istikrarın kavuşması, yani Sirte'deki siyasi durumun çözülmesiyle e, önümüz daha da açılacaktır. Onun inancındayız. on beş Ağustos'tan önce müteahhitlik e, e, sektörümüzün Libya ile olan dört milyarlık sorunu da çözülürse, müteahhitlik sektörümüzün de Libya'da başlamasıyla birlikte e, umarım e, yakın bir e, süreçte o on milyar dediğimiz rakamlara ulaşırız Libya'da.
Peki efendim, süreci takip ediyor olacağız ee, ve sizlerden de detayları dinlemeye devam ediyor olacağız efendim. Murtaza Karanfil, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Şafak Hanım.
Sağ olun. Sağ olun efendim. Ee, sayın seyirciler DEİK Türkiye-Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil bize eşlik etti ve önemli de bir tarih verdi. on beş Ağustos dedi. on beş Ağustos'tan önce Libya'daki müteahhitlerin mağduriyetini giderecek olan anlaşmaya imza atılabilir dedi. Ve e, bu notu bizim için ihracatın yıldızlarına düştü ve biz de açıklamış oldu. Biz de bir kez daha altını çizelim. on beş Ağustos müteahhitler için, Libya'da iş yapan müteahhitler için önemli bir tarih olabilir. on beş Ağustos'tan önce bir anlaşma söz konusu olabilir. Ve ihracatın yıldızlarına bu gelişmeyle de efendim bir nokta koyalım. Çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından, aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.